Evet, oyunla ilgili Hanzadeciğim neler söyleyeceksin?
Murat abinin son söylediklerine son derece katılıyorum. Evet, on iki oyuna çıktı. on ikide altı yaptı Özgür. Bu büyük bir başarı ama Furkan baktığında yenilgiler sonlara doğru oluyor. Daha e, Özgür yoruluyor ve kondisyonu belki de bireysellerde onu zorlayacak demek için çok erken. Evet, bu belki de ilk günümüzdü ama böyle bir opsiyon gerçekten var ki, böyle bir olasılık var ki Özgür acaba cidden on iki on üç oyuna çıkarak, yani finale ben kalmayacağı az gün olduğunu düşünüyorum ama Murat abinin dediği gibi finallerde acaba iyi bir Özgür izleyebilecek miyiz? Yoksa o noktada e, çok kuvvetli olasılıkla Nefise Yusuf olacak karşısında. Belki Osmancan, Asena, herkes olabilir. Yani o isimler daha mı ön planda olacak? Bunu açıkçası merakla bekliyorum. Murat abi güzel bir yere bağladı. Sebep sonuç olarak da belki yaş olarak e, ortaya koydu. Bunu merak ediyorum ben de ama bugün benim tebriğim hiçbirine değil. Yani evet, Yusuf çok iyi performanslı bir yarışmacı diyoruz. Burada karakterini eleştiriyoruz ama performansına laf yok diyoruz. Ya benim için şu an, tamam bunu söylemek için de çok erken ama bugün tebriği hak eden iki kişi var, Asena ve Nefise. Yani şimdi bu izlediğimiz Survivor sezonunda şu ana kadar daha hiç eş olarak görmediğimiz için kimin performansı nerede, işte hep konuşuyoruz ya, All Star'a gitseler ne yaparlar? Bu isim acaba eski sezonlarda kimin dengi gibi söylemler hep geçiyor aramızda. Baktığım zaman şimdi ben yerle, yere göğe performansını sığdıramadığım Yusuf Asena'yı üç iki yeniyor. Bu Asena'nın tebriği hak ettiğini gösteriyor. Özgür Nefise'yi üç iki yeniyor. Nefise e, Ertuğ iki sıfır yeniyor. Asena Aziz'i iki sıfır yeniyor. Yani bence bu gece benden tebrik alabilecek sadece iki isim var performans anlamında. Ne Özgür ne Yusuf, sadece Asena ve Nefise. Demek ki aradaki fark öyle değil, o kadar da düşündüğümüz kadar değilmiş. Bana açıkçası bunu dedirtti. Demek ki Asena ve Nefise bence bundan sonra biraz elleri alıştıkça, şimdi ilk Nefise'nin yine biraz tecrübesi var ama ilk kez erkeklerle oynamaya başladılar. Üç gün dört gün sonra bambaşka Asena, bambaşka Nefise izleyebiliriz. Ve yani dolayısıyla şu tabloda daha ilk günden Asena'ya üç iki yenen bir Yusuf, benim o hayalimdeki yani rakiplerinden kaynaklı o başarı aslında oluyormuş belki de. Yani başarısız demiyorum tabii ki ama ne demek istediğimi az çok anlamışsınızdır. Böyle wow bir performansla yarışan bir Yusuf olsa, hani böyle ortalığı yakan kıran ya da Osmancan ya da Özgür. Biz biraz bunları böyle kafamızda kültleştirdik belki de. Ama bugünkü tablo bana hiç öyle e, bir veri vermedi. Tabii ki erken, biraz daha birkaç oyun daha izlemek, birkaç yani belki de haftayı beklemek lazım. Ama çok fazla sürprizle karşılaşacağız gibi geliyor bana.